Lenfödem tedavisinde
Altın standart olarak kabul edilen tedavi yöntemi kompleks boşaltıcı fizyoterapidir. Kompleks boşaltıcı fizyoterapi iki fazdan oluşuyor. Birinci fazda hastayı günlük olarak tedaviye aldığımız tamamen boşaltım fazı, yani tedavi fazından oluşuyor. Tedavi fazında hasta haftanın en az beş günü tedaviye gelmesi gerekiyor. Şimdi lenfödem pamuğuyla hastaya basınç uygulamaya çalışacağız.
burada tabii kat kat geçiliyor ama çok sıkı bir bandajlama yapılmıyor aslında. Hastanın cildini aşırı sıkmayan ama katların etkisiyle ödemin azaltılması amaçlanıyor. Aşırı sıkı bir bandajlama yapılmıyor yani. Onu da zaten yapan kişi çok e, deneyimli olduğu için burada bandajın sarılırken ki sıklığı önemli. Sıkı sarmamak gerekiyor ki aşırı da baskı oluşmasın.
Burada şu an Laplace kuruyorum. Yani burada kolu tamamen silindir şeklini alıp basıncın bütün her yerde eşit olmasını sağlıyorum. Bu silindir şeklini de lenfödem pamuklarıyla sağlıyoruz. Bir sonraki tedaviye kadar bandaj hastanın üstünde kalmalıdır. Hasta günlük olarak tedaviye alınır. Haftanın ortalama beş veya altı günü günlük olarak hastayı tedaviye alıyoruz.
Hasta gelmeden evde bandajlarını çıkarıyor, banyosunu alıyor, nemlendirici sürmek istiyorsa nemlendiricisini sürüyor.
Tekrar
Ondan sonra seansa geliyor. Pamuğun üstüne de
kısa çekişle bandaj uyguluyoruz.
burada amaç yine aslında yüksek basınç uygulamadan bandajın etkisiyle ödemin çözülmesini sağlamak.
Gerçekten kanser olmamak, lenfödem yaşamamak lazım. Ama tabii ki bunun da bir çözümü var. Her şeyden önemlisi bu tarz ameliyatlardan sonra, özellikle meme kanseri sonrasında uyanık olmak, lenfödemin farkında olmak ve lenfödem olmamak için öncesinde yapmamız gerekenlere uymak. Tabii ki sadece kanser sonrası olmuyor, başka şeyler sonrasında olabiliyor ama e, şişen bir kolu e, doktora gitmeden önce daha fazla yormaktan kaçınmak lazım. Bir şey olmaz, kolum şişer ama geçer diye bakmamak gerekiyor. Çünkü gerçekten ne kadar erken tedavi olursa o kadar az uğraştıran bir süreç oluyor. Tedavide geciktikçe lenfödem yerleştiği için hem hasta açısından zorlayıcı bir süreç yaşıyor ve uzun süren bir tedavi süreci oluyor. Erken evre lenfödem saptadığımızda tedavide devamlı bandaj kullanımının önüne geçebilirken, eğer geç evreye yakalarsak hastamızı ve tedaviye geç evrede başlarsak hayatı boyunca lenfödem çorabı kullanmak zorunda kalıyor hastalarımız. O yüzden ne kadar erken tedavi o kadar e, basit tedavi ve o kadar e, rahat bir hayat olmuş oluyor tabii ki hastalarımız için. Çünkü gerçekten devamlı lenfödem çorabı giymek çok da kolay olmayacaktır. Ve ara ara da lenfödem tekrarladığı için tekrarlayan bandaj ve masaj seanslarına ihtiyaçları olduğu için hastalarımızın e, bu dönemler biraz yorucu olabiliyor. Ama tabii ki şu çok önemli, gerçekten lenfödem tedavisine çok güzel yanıtlar alıyoruz bu tedaviler sayesinde. İyi ki bu tedaviler var ve Türkiye'de gittikçe yaygınlaşıyor olması da çok güzel tabii ki.